Ay. Oh, kahve takımları da hazır. Hı, fiskos üstü dantel de tamam. Ah, tozları da almışım. Ay, ne de güzel almışım. Ee, kahve tepsisi yok. Kahve tepsisi nerede? Kahve tepsisi? Kahve tepsisi. Yok! Anne! Baba anne ya! Anne ne olur anne ya!
Ay ne bağırıyorsun oğlum, ahıra yatmış köylü gibi, ne oldu?
Ya! Ya anne altın kaplamalı tepsi yok ya.
Nasıl yok?
Yok işte yok, her yere baktım yok ya. Ben ne yapacağım anne şimdi, nasıl kahve sunumu yapacağım ya?
Ay kesin baban almıştır.
Evde kaldım anne. Evde kaldım.
Kesin baban aldı bizon salağı.
Ya anne ne yapacağım ben onu ya?
Altın sanmıştır onu. Kalk kalk çocuğum, tamam buluruz buluruz bir şekilde, tamam panik yapma. Ay Allah'ım ne panik çocuk ya.
Ah, baba, baba, baba.
Hah bak ben demedim mi, baban almıştır işte.
Yahu başlatma.
Çıkarsana çocuğun tepsisini.
Çıkartmıyorum, çek elini kolunu. Yahu bizim altın tepsi alacak paramız vardı da niye arsa almadık yahu, tepsi aldık. Ne güzel arsayı alırdık, üzerine de çıkardık gecekonduyu, mis gibi yaşar giderdik. Allah sizi kahretmesin.
Hay adamın hayalleri bile fakir. Gecekondu diyor. Millet rezidence'larda yaşar. Sen hala gecekondu. Aklın fikrin gecekondu.
Sen daha resident diyemiyorsun da gecekondu hayalinden vazgeçiyorsun hemen.
Ama residence'larda yaşarım. Sen bir al da ben sen gör sonra.
Görecek şimdi bayılacağım buraya, göreceksin. Şimdi vallahi bayılıyorum. Ah bayıldım.
Ah ya anne, anne babam bayıldı ya anne, beni kimden isteyecekler ya anne, baba, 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 baba.
Ay Allah'ım. Ay ko- korkma bey, korkma, altın değil o, altın kaplama.
Allah.
Senin gibi senin gibi işte sen de böyle akıllı görünüyorsun ama kaplama ya öyle yani.
Yüreğime indirdiniz. Al şu altın kaplama tepsi şeysini. Geç yerine.
Ay şimdi misafirler gelecek ya.
Ay yüreğime indi, Allah canınızı almasın. Hazırlıklar ne durumda? Her şeyi yaptın mı?
Ha, tamam tamam babacığım, her şey hazır.
Ne yaptın?
Nasılım?
Ha.
Güzel miyim?
Aferin çocuğum.
Ha, hazır mıyım? Bir bak bakalım.
Bakayım.
Güzel.
Aa!
Ay nasılım?
Aferin oğluma maşallah.
Allah canını almasın.
Ah, güzelim değil mi?
Maşallah.
Yürü git gözümün önünden, şimdi parçalayacağım seni.
Ah! Zil çaldı, zil çaldı. Ne yapacağım?
Ay panik yapma çocuğum, git aç kapıyı.
Ne yapacağım anne? Baba ne yapacağım? Ne yapacağım? Ha, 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 tamam iyiyim değil mi?
Panik yapma, sakin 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 sakin.
İyiyim. Ha,
Oğlum git kapıyı aç.
Harikasın
tamam, tamam.
Allah Allah, süper, çok güzel.
harikasın.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Evi de süpürseydiniz bari, bu nedir?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay ne var ayol, tertemiz işte.
Ay, hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Efendim, buyurun efendim. Hoş geldiniz. E, Ece?
Hoş geldiniz efendim.
Beyefendi hoş geldiniz.
Koltuklar kırlent mi?
Ha?
Ece değil.
Koltuklar diyorum, kırlent mi?
Ne güzel. Eski kokuşmuş mod takılıyorsunuz demek ki. Fakirler sizi.
Siz ona aldırış etmeyin efendim. Bu koltuklar bin altı yüz elli yılından beri mikrop tutmadıkları için ünlenmiş son derece de değerli koltuklardır.
Evet, biz de değerli diye aldık yani. Bilmiyoruz ki.
Evet yani. Gayet de temiz ayrıca.
Değil mi? Hı, yani. <laughs> Allah Allah Allah. Kızım hoş geldin.
Salçalar bunlar.
Geç böyle kızım. Geç evladım çocuğum kızım otur.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Kızım.
Merhaba aşkım.
Aa! <laughs> Kızım hoş geldin. Geç otur şuraya geç.
Merhaba babalık, nasılsın?
Aa, babalık diyor bana.
Kızım, kızım biraz kibar ol.
Aa kız biraz kemer al. Neyse oturalım biz de, ne yapalım.
Buyurun buyurun oturun.
Oturdular zaten, görüşürüz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ olun efendim.
Ne var ne yok? Havalar nasıl oralarda? İyisiniz değil mi? Vallahi saç tıraşınız çok güzel olmuş.
İyi, iyi, iyi.
Bu devirde güzel berber bulmak kolay değil.
Evet.
Gidiyorsun buradan bir giriyor, sonra bıyığından giriyor, kaşından giriyor. Zor. Hele var ya, eğer Fenerbahçe'yi tutuyorsan o büyük sıkıntı. Bu sene var ya yerin dibine vur.
Ay yavaş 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 bey.
Ya bir dur Allah aşkına. Zaten altılı masa falan böyle bir karıştı ortalık biliyorsunuz.
Allah Allah.
Heh.
Ekonomi... Ne oldu oğlum?
Yavaş oğlum.
Ben e, kahveleri yapayım e, babacığım.
Ha. Evet.
Sohbetimiz koyulaşsın değil mi? Hemen.
Evet, evet.
Evet yavrum.
Bizim oğlan da oğlan diye demiyorum, çok güzel kahve yapar maşallah.
Maşallah.
Vallahi billahi. Ee, kızımız ne iş yapar?
Efendim kızımız mühendis.
Ah, çok güzel.
Ay harika.
İyi kazanıyordur.
Para da kazanır.
Maşallah.
Ancak mühendislik yapamıyor tabii, işsiz kaldı.
Aa.
İşsiz mi?
Ülkedeki mühendis sayısı üç yüz binleri geçince işsiz kaldı.
Ha, evet.
E söz de geçiremiyorsunuz. Ben dedi sıkıldım, sevdiğim işi yapacağım.
Evet.
Öyle deyince benzinliğe girdi.
Nereye girdi?
Benzinliğe girdi.
E iyi benim
Benzinliğe girdi. Para tabii.
Ama maaşı
herhalde.
İyi mi?
iyi, maaşı iyi.
Oh, maşallah.
İyi, çok iyi, çok iyi.
E şey, matematiği falan da iyi herhalde hanımefendinin, kızımızın.
Vallahi muhasebeye sokamadık.
Ah!
Matematiği kötü.
Biz de zannettik ki petrole hani muhasebeye falan girmiştir işe.
Yok. Yok.
E ne iş yapar petrolde bu kızımız?
Vallahi kızımız...
Yok efendim, ben muhasebeci değilim.
Ne yaparsın kızım?
Efendim ben pompalıyorum.
Aa!
Anam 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 anam.
Mana mana na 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 na. Mana mana na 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 na.
Mana mana na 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 mana mana.
Mana mana na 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 na.
Bu ne saçma bir şey oldu ya şu an.
Ay ne oldu hanımefendi, iyi misiniz siz biraz?
Aa!
İyiyiz valla, siz nasılsınız? İnşallah. İyisiniz inşallah.
Şu durumda hiç iyi değil sayılmam yani.
Ne oldu yani ya, ne oldu?
Ay kahveler de geldi.
Hoş geldin oğlum.
Ay içeriden de sesiniz o kadar güzel geliyor ki. İyi kaynaştınız herhalde değil mi?
Çok güzel kaynaştık.
Kaynaştınız. Ha?
Vallahi.
Buyurun
Çok çok
Aa!
efendim.
çok.
Hmm.
Al ya.
E benim verdiniz değil mi?
Aferin oğlum, sağ ol oğlum.
Verdiniz.
Sağ ol. Yavaş oğlum, yavaş.
Verdiniz değil mi? Verdiniz. Verdiniz.
Oğlum ben şimdi vereceğim şimdi sana.
Yavaş.
Gel bakayım buraya. Azıcık babanın yanına gel. Bak oğlum evladım çocuğum. Azıcık baban gibi ağır takılacaksın, anladın mı? E sen habire oraya verdiniz mi? Buraya verdiniz mi? Azıcık kaçacaksın. Azıcık kovalanacaksın. Ama olmaz ki. Bak babana, bak yakışıklılığıma, bak şu endama. Görüyorsun değil mi? Ha?
Arizona diyorum.
Ay tövbe estağfurullah.
Ne Arizona'sı canım?
Arizona kertenkelelerini biliyorsunuzdur. Dişilerini cezbetmek için şekilden şekile girerler.
Öyle mi?
Evet.
Böyle mi?
Böyle.
Ha.
Bunlar ne yapıyor?
Evet, güzel giriyorlar. Vallahi çok güzel beyefendi. Çok güzel. Şş, bana bak lan, bunları çok mu aradın? Geç şimdi yerine otur. Bunu ne biçim bir hale bizi soktun sen?
Efendim çok sevindim kızınızın pompacı olmasına gerçekten. E benim oğlan biraz tabii e, narin yani böyle sizin kız da pompa mompa böyle kol kası yapmıştır. Perdeleri takar, valizleri taşır. Gözüm arkada kalmayacak. Aferin kızım maşallah.
Ne oluyor hanım?
Teşekkürler efendim.
Ha, alıp götürsün değil mi çocuğu?
Al, al götür, al götür, al götür, al götür, al götür, al götür.
Al al. Al götür al al. Al tamam tamam kızım, o kadar değil tamam. Ha, benimki de.
Ay ne alıyorsunuz hanımefendi? Köle mi alıyorsunuz? Ne alıyorsunuz? Belli değil ya.
E bir nevi yani.
Abla hasta falan değil değil mi? Enişte bey. İyi değil mi durumlar?
Gayet yerindeyim şu anda.
İyidir, iyidir.
Aa iyi var. Ağzınızda sanki bir şey var gibi de. Ondan şey yaptım.
Hı, siz de buradan gevezeye benziyorsunuz ama.
Ha. Aa, hanımefendi.
Aman ne diyor bu be?
Seninle bir konuşsak mı, ne yapsak ya?
Garip. Yani bilmiyorum. Siz istiyor musunuz oğlanı?
Ha?
İstiyoruz, istiyoruz bu.
E isteyin hadi buyurun efendim buyurun yani.
Evet.
Bir şeyler söyleyin.
E, gülü seven dikenine katlanırmış diyoruz.
Katlanır.
Hmm.
Velhasıl
Evet.
Allah'ın izni,
İzni değil efendim, emridir o.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlunuzu kızımızı istiyoruz.
Emri emri. Heh. Evet. Ah, çok heyecanlı.
Biz gönüllüyüz efendim, gönüllüyüz biz bu işe.
Efendim bir saniye biz bir düşünelim kendi aramızda tamam mı? Bir saniye gel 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 gel.
Hemen geliyoruz hemen.
Geliyoruz.
Ha?
Siz ayrılmayın bir yere.
Ha. Hemen geliyoruz biz. Hanımefendi geliyoruz.
Ay yok zaten hemen.
Yani ne diyorsun bey, verelim mi bu kız? Bir oğlanı yani başka oğlan da yok.
Vallahi
Bu kız da bir aile ailede bir garip.
alemi garip.
Ha.
Aa mı?
Ha.
Aa mı?
<laughs> Evet yani bir garip yani. Sen de aynı fikirde değil misin?
Aynı fikirde değil miyim?
Ay çocuk kahvenin içine kesin bir şey koydu. Bak beni sinirlendirme, gebertirim seni.
Kahvenin içine bir şey mi?
Verecek miyiz Bu çocuğu vermeyecek miyiz? Zaten başka çocuk da yok elimizde. Ne yapacağız?
Vallahi hiç susmuyorsun ki bir şey yapacağım ama yani susamadın gitti yemin ediyorum.
Öf!
Şey diyorum kız, böyle sinirliyken de çok tatlı oldun dedim ki acaba şey bu oğlan da böyle götü başı ayrı oynuyor.
Ne diyorsun? Ay Allah'ım! Deli! Ay işimiz var, gücümüz var. Aklın nerede?
Şey diyorum yani bizim oğlan diyorum ayrı oynuyor ya her tarafı.
Ne?
Biz bunu verelim.
Ha? Verelim mi diyorsun?
Yenisine de yenine de şey yaparız kız.
Ama ucuza da gitmesin.
Ya başarıcısı yenisini yaparız diyorum kız. Allah Allah ay.
Ay deli ya. Ay deli. Dur be.
Tamam tamam sen geç Arizona falan bir şeyler yaparız biz orada.
Çekil. Efendim şimdi biz düşündük, taşındık.
<clears throat> Evet. Efendim biz düşündük, taşındık.
Düşündük, taşındık. Evet.
Ne zaman taşındınız, ne zaman taşındınız? Bayağıdır burada oturuyor gibiydiniz oysa ki.
Geç geliyor herhalde.
Eskimiş ayol eşyalar.
Eşyalar eskimiş. Yeni tasarlanmış olamazsınız.
E, Neyse efendim şimdi e, bizim oğlan çok tatlıdır, çok akıllıdır maşallah. Böyle pürüpak tertemiz oğlum diye demiyorum yani böyle içim arkaya gözüm arkada kalmayacak ama ya çok özleyeceğim. Yani neyse şimdi siz bir tane beşi bir yerde on iki tane Trabzon e, hurması, şey e, Trabzon burması.
Ah beşi bir yerde önemli. Hmm, Trabzon hurması.
E tabi alışmadık götte dondurmuyor, ne yapacaksın yani.
Burma burma. Olmaz.
Ha?
E, on iki tane de yirmi dört ayar bilezik verirseniz bu iş oldu.
Bilezik önemli.
O olan sizin. Alın götürün. Al götür kızım. Al götür. Al götür.
Tamam tamam hanım tamam. Şş, tamam.
Ya. Yoksa yani siz bilirsiniz. O bizim oğlan isteyen çok yani.
Ya biz de herkese veririz yani. Hı.
Yani.
Belli belli zaten. Oğlan da oğlan olsa bari, tamam mı?
Ah! Fincanı kırdı.
Biz fincan da fincan olsa. Biz arsa alırız üstüne villa dikeriz, onu yaparız, bunu yaparız. Bu ne ya, bir oğlan alıyoruz diye yapılacak iş mi bu? Ne alıyoruz sanki, bir çocuk alıyoruz.
Biraz abartmıyor musunuz?
Yo.
Yani yo abartmıyoruz.
Normal.
Biz bir tane çocuk almak için bu kadar borca girecek insanlara mı benziyoruz?
Biz de başkasına veririz ya. Almazsanız almayın.
Bakın bu gördüğünüz takım elbise son derece şık, ipek kumaştan yapılmış bir takım elbise gibi durmuyor mu oradan?
Ha? Hı. Hayır durmuyor.
Biliyorum ya, parayı versin.
Doğru bildiniz.
Ha.
Çünkü emanet aldım da geldim ayol.
Anladım.
Kız tutturdu, isterim de isterim, isterim de isterim, alacağım da alacağım. Biz de kiraladık geldik.
Aa kiralamışlar.
Ya. Ya şu hanımın üstündekiler? Dön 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 dön.
Bakayım. Aa döndü.
Yolda gelirken perdeciden kumaş aldık. Orada diktirdik de geldik ayol.
Belli. Belli.
Belli.
E, üstte yok.
Üstte yok, başta yok.
E, ben de tam ağzından aldınız.
E, kredi falan çekseniz.
Vallahi yok.
Başta yok evet.
Hmm.
Yok yani.
Yok.
Ne yapalım?
O zaman olmaz.
Bizden
Kısmet
Ya nasıl
para
oğlum
olmaz?
çıkmaz.
Olmaz
kısmet.
Ya baba lütfen.
beyefendi, biz bu şekilde veremeyiz.
Kısmet oğlum yani yok yani
Baba ne olur bak.
Ya boşa başkasına verin ya.
para yok tabii. Ay sen de
Ya.
Baba
kızını yetiştirmek için yani öyle.
Ama çek elini kolunu. Bu kızdan daha iyisini buluruz ben sana. Sen al şeyi al fincanı, zaten tepsiyi şeyi attık fincanı yerlere yerlere.
Aa yok yani. Al al fincanı al. Al yani para yok şey de yok yani yok yok yok.
Al yok veremem. Aa, bu iş biter burada. Bu kadar.
Yani sen
Yani.
Ya,
Hadi abi kardeşim.
sen böyle
ya yeter ya yeter.
Ay ne bağırdı bu çocuk.
Yok mu sizin sevgiye, aşka önem kıymet verdiğiniz ha? Seviyoruz diyoruz be, seviyoruz. Sahi, sevgi neydi?
Hanım hanım benim burada müdahale etmem lazım galiba. Durun çocuğum, durun kızım, durun evladım. Sevgi, sevgi emekti. Emekti yavrum. U- Ulan başlatmayın emeğinize. Oh sahiden vurdum galiba. E, Geç yerine kızım, geç yerine otur sen de. Emek memek bu işler emekli memekli olmuyor. Anladın mı beni? Olmuyor. Geç kızım yerine otur. Geç çocuğum sen de yerine otur.
Of.
Aa, hemen müdahale ettim. Çok çabuk çözdüm.
Tamam baba ya, özür dilerim.
Sus. Aa, olacak iş.
Geçmeyeceğim yerime.
iyi yaptın bey.
Kız çok sinirlendi.
Ya bırakın bizi ya, gidelim ne olur. Hem sevenleri ayırmak suç değil mi? Söyleyin. Benzin alırken gördüm ilk onu. Hanımefendi dedi, hanımefendi. Pardon, ben de benzin bitti de. <laughs> Dur dedim. <laughs> Hemen pompalarım. Sanki, sanki pompaladığım benzin değil, kalbine kan gibiydi. Ya aşık olduk diyorum işte, aşık olduk. Suç mu? Ha? Söylesenize, suç mu abi? <laughs>
Aa, kızı gördün mü düştü.
Ağlama sevgilim.
Ya çok üstlerine gittik çocukların hanım.
<laughs>
Ne diyorsun?
Diyorum vallahi çok duygulandım.
Hanım kalk gidelim, bu abi falan diyor. Kız iyice delirdi.
Ağlama hayatım, kalk.
Bir şey mi dediniz beyefendi?
Abi, abi falan diyor bu kız.
Gidelim buradan aşkım. Kaçalım. Hem sen bakarsın bana değil mi?
Bakarım aşkım, ben sabah akşam pompalarım.
Vermeyecekler beni sana işte. Kaçır beni ne olursun.
Tut o zaman şu pompayı. Atla sırtıma, gidelim buradan.
Altın tepsiyi de alalım, bozdururuz.
Onu da alalım.
Ay.
Altın değil altın kaplama. Aa, gidiyorlar ayol. Aa!
Aa, başka yenisini yaparız kız, şey yaparız.
Aa gidiyorlar.
Yürü bey, kızımızı kaçırdı oğlan, koş peşinden.
Ay. Ay. Kredi falan çekerdiniz. Yok mu hiç kenarda köşede?
Çekil ayol sen de.
Aa, anam anam gitti, oğlan gitti.
Gitti, gitti, gitti. Ay ne bakıyorsun be, acı çekiyoruz burada.
Gördüm gördüm, çok acı çektiğin için çok müdahale olmak istemedim, anladın mı hanım? Ya çok üzüldün, dur kendini paraladın buralarda. Ya dur bu kadar paralama kendini ya. Gel gel sana bir şey söyleyeceğim, gel gel. Gel şöyle gel.
Ne, ne var?
Ya nasıl hazır bunlar da gitmişken e, bak bizim çocuk da zaten olmamıştı. Anladın mı?
Evet yani ama ne yapalım, bu kadar oldu.
İşte diyorum bu hazır olmamışken biz diyorum Arizona'yla mı acaba bir Arizona mı yapsak ha?
Ay bu yaştan sonra terbiyesiz adam be, çekil.
Kız bir şey olmaz. Allah canını almasın kız. Geliyorum ben Arizona kız. Ay seni yerim. Ay.